Çünkü bir sanıyorum M I T'nin bir araştırması vardı. Dijital dönüşümde teknolojik dönüşüm olduğunu düşünen şirketlerin yüzde seksen biri başarısızlıkla sonuçlanıyor. Böyle bir veri var, enteresan bir veri. Bu beş yıl öncesinin bir verisi. Ama yani size şunu gösteriyor. Yani teknoloji değil olay. Teknolojiyi getirecek, yaratacak, kullanacak insan ve kültürle alakalı ciddi bir durum var. Bakın en basitinden şunu söyleyeyim. Eğer bugün sizin zaten şirketiniz D N A'sında bir dijital kültür olsaydı acendanızda bir dijital dönüşüm ajandası olmazdı. D N A'nızda olurdu. Yani siz onu bir ajanda ürünü olarak...
Zaten olmuştu ve konuşmuyorduk.
Tabii siz zaten o süreci yönetiyordunuz ve içinde gidiyordu. Oysa orada değiliz. Orada olmadığımız için de ne yapmamız lazım diye oturup hadi biz dijitalleşmek istiyoruz. Bu olay sadece eğitimle yapılabilecek bir şey değil. Eğitim sadece bir kısmı. Daha köklü, daha sistemsel çalışmalara ihtiyacımız var Türkiye olarak.
İnsanı içine katmadan teknolojik dönüşümü gerçekleştirmiş olan kurumlardaki başarısızlık sonucu ne? Ne oluyorlar? Kapanıyorlar mı? Ya da müşteri mi kaybediyorlar? Ya da rekabette geri mi kalıyorlar?
Yani tabii rekabette, rekabette geri geriliyorlar. Üzerindeyse vazgeçilen marka oluyorlar.
Vazgeçilen marka mı oluyorlar?
Mesela Fortune beş yüz şirketlerinin yüzde ellisi geçtiğimiz on beş yıl içerisinde oyunda kalamadı ve yok oldu biliyorsunuz. Bunların çoğu da işte bu dijitalleşmeyle alakalı. Bu çok ciddi. Yani Washington Üniversitesi'nin bir araştırması var. Önümüzdeki on yıl içerisinde de yüzde kırkı şirketlerin yok olacak. Böyle bir öngörü var. Çok ciddi rakamlar. En önemli, en büyük şirketlerden bahsediyoruz. O yüzden stratejik, insan odaklı ve teknolojiyle uyumlu hareket edebilmek önemli. Yani artık işte sürekli öğrenen e, organizasyonlardan ve insanlardan bahsediyoruz. Bakın bunun doğasında olan insanlar var. Doğasında öğrenmeden hareket edemeyen insanlar var. Şimdi bu insanlarla çalışmak sizi tazı gibi koşturtturur. Ha bir de zorla hadi o eğitimi de al, bunu da öğren. Ha bu insanlar evet şey yapabilir ama sizi böyle bir süreç içerisinde koşturamaz. Gereken hızı size veremez.
Eğitimi neden aldığını biliyor olmalı. Eğitime zorunlu tutanın da bunu biliyor olması gerekiyor, gidenin de.
Evet ve kendi istediği. Ya bu tabii bu zorunluluk da başka bir şey. Yani bu zorunluluktan çıkartamadık daha. Bakın yani yetenekli insana zorla eğitim aldırtamazsınız. İstediği alanda ya başka şekillerle yaptırabilirsiniz. Şunu da son olarak söylemek istiyorum. Bireyleri genellememek lazım kuşaklara göre. Bugün muhteşem bir her şeyde dört dörtlük olan X kuşağı olabileceği gibi ya da baby boomer olabileceği gibi teknolojiden hiç anlamayan Y kuşakları veya Z kuşakları da olabilir. Sadece kullanıcı olabilir. O yüzden şirketlerinizde kuşaklardan vazgeçin. Kuşaklarla konuşmaktan vazgeçin. Yetenekli insan hangi kuşaktaysa onları alın, bir araya getirin. O zaman etiketlemekten de vazgeçersiniz. İşte onunla nasıl çalışacağım, bununla nasıl çalışacağım derdinden de kurtulmuş olursunuz. Yetenek bazlı, bakın etiketleme bazlı değil. Yetenek bazlı bir araya getirin.